Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim sıralı muhteşem bir model hanımlar. İpim altın başak, yazmamız zemin renginden. Bu modeli düz yazmaları da yapabilirsiniz hanımlar. Ben yazmamı zemin rengiyle hazırlıyorum. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Ben böyle ön hazırlığını yaptım modelimin. Şimdi pırpır yapıyorum. Bir, ikinci pırpırı yapıyorum. Üçüncü pırpırı yapıyorum. Şimdi yanındaki zürafaya inerek bir düğüm atıyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Bir önceki yapmış olduğum pırpıra batıyorum. Burayı birazcık bol bırakıyorum. İçine pırpır yapacağım için boşluğa batıp ben bu tepeye 3 tane olacak şekilde pırpır yapıyorum. 1, ikinci pırpırı yapıyorum. 2, üçüncü pırpırı yapıyorum. 3. 3 tane pırpır yaptım. Şimdi dipteki zürafaya iniyorum. İnerken burayı düzgün bir şekilde indiriyorum. Gergin olmayacak şekilde ipimi indirdim. 2 tane zürafa yapıyorum. 1, 2. İkinci zürafamı yapıyorum. İkinci zürafadan ipimi geriye alarak baştaki zürafadan bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak buradaki zürafanın 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 3. 3 tane pırpır yapıyorum. İpim az kaldığı için hanımlar yine düğüm atmayı gösteriyorum. Parmağımla bir tur dolandırıyorum ipimi. İğneme geçirip düğüm atıyorum. Bu şekil daha rahat kolay yapabilmesi için bu şekil yaptım. Şimdi buraya iki tane zürafa yapıyorum. 1 2 2 tane zürafa yaptım. Baştaki zürafadan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Bir önceden yapmış olduğum baştaki pırpıra batıp düğüm atıyorum. Yukarıya çıkardığım ipimi bol bırakıyorum. Buradaki boşluğun içine batarak pırpırlar yapıyorum. Şimdi modelimin yanındaki zürafaya, boş zürafaya ipimi indiriyorum. Düzgün bir şekilde ipimi indiriyorum. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. 1 2. Bugün tekrardan ip nasıl eklenir hanımlar? İpim bitti. Ara ara göstermeye çalışıyorum. Zürafanın içine batarak düğüm atıyorum. Böyle zürafamı yarılayıp bir düğüm atıyorum. Şimdi buradaki iplerimi kesiyorum. Düğüm görüntüsü bile belli olmuyor hanımlar. İp ekleme yerleri her yerde eklenirse düğüm görüntüsü görünüyor. Çirkin bir görüntü oluşuyor hanımlar. Düğümümün arasına ipimi gizledim. Zürafanın içine batarak 3 tane pırpır yapıyorum.
Bugün püf noktalarıyla ipim az kaldığında iğneme düğüm atmayı, ip nasıl eklenir onların tekniğini anlattım hanımlar. 3 tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı hazırladım. Şimdi 2 tane zürafa yapıyorum. 1 2. Baştaki zürafadan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Bir önceki yapmış olduğum pırpıra batıyorum tekrardan. Tekrar anlatayım. Burayı birazcık bol bırakıyorum. Bu boşluğun içine pırpır yapacağım için topluyor hanımlar. Pırpıra pay bırakıyorum. 3 tane pırpır yaptım. Şimdi boş olan zürafama ipimi indiriyorum. Bu modelimin zürafası, yanındaki zürafaya batıyorum. Bir çiçek daha yapayım hanımlar. Bir tane daha göstereyim. Tekrardan yine 2 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. İçerisine batarak 3 tane pırpır yapıyorum. Tek seferde biten sıralı bir model. Teknik aynı, değişen bir şey yok hanımlar. Sıralı modellerde hep aynı oluyor. Genelde tek seferde biten modellerde 3 tane pırpırımı yapıyorum buraya. Yanındaki boş zürafaya batarak ipimi indiriyorum. 2 tane zürafa yapıyorum. 1 2.
Baştaki zürafadan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Bir önceki pırpıra batıyorum. Boşluğa batarak bu tepeye 3 tane pırpır yapıyorum. Bir modelimin yanındaki zürafaya ipimi indiriyorum. Düzgün bir şekilde ipimi indirdim. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Keyifle yaptığım bir model. Sıralı, çok kolay bir model hanımlar. Bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Yazmamın arka yüzü. Keyifle yaptığım bir model. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım hanımlar 350 TL'lerde başlardım. Sıralı, hiç boşluğu yok. Çok kolay ama sıralı bir model. Siz bu modeli düz yazmaları da yapabilirsiniz. Ben bugün çiçekli yazmanın zemin rengini hazırladım. Yazmanın içindeki çiçekleriyle de yapabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.